Profesör Doktor Ayşe Betül Avcı, Ödemiş Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Aynı zamanda da yine Ödemiş Meslek Yüksekokulu Tıbbi Aromatik Bitkiler Programı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Uzmanlık alanım tıbbi aromatik bitkiler. Burada Ödemiş Meslek Yüksekokulu arazimizde ilaç firmasıyla, bir ilaç firmasıyla sözleşmeli olarak Melisa ve Ölmez Çiçek dediğimiz bitkilerin üretimini yaptık sözleşmeli olarak. Melisa bitkisi aslında halkın yakından tanıdığı bir bitki. Daha çok sakinleştirici etkisi sebebiyle çay olarak tüketiliyor. Fakat bu bizim bildiğimiz kısmı olayın. Aynı zamanda ilaç firmaları içinde iyi bir etken madde bitkisi diyebiliriz. İçerisinde bulunan ilaç yapımında kullanılan rozmarinik asit sebebiyle bir ilaç firmasına arazimizde on yedi dekarlık bir alanda tıbbi aromatik bitki üretimi kapsamında Melisa bitkisini yetiştirdik bu yaz ilk defa. Geçmişte bir ön deneme şeklinde üretimimiz olmuştu ve orada çok güzel sonuçlar elde edildiği için firma bizden bu yıl beş ton bir Melisa bitkisi rica etti. Dolayısıyla bu üretime başladık. E, fide üretimimizi yaptırdıktan sonra tarlaya on yedi dekar alanda e, dikimi gerçekleştirdik. Yaklaşık beş altı tonu aşan bir verim elde ettik on yedi dekar alandan. Tabii burada e, üretim konusunda sıkıntı işçilik. E, çünkü e, önemli olan yabancı ot mücadelesi. İlaç ham maddesi olarak kullanılacağı için içerisinde herhangi bir başka yabancı bitkinin olmaması gerekiyor. Bu işin zorluğu yabancı ot mücadelesinden kaynaklı. Onun dışında bir zararlısı ve hastalığı olmadığı için kimyasal girdisi yok. Bu da bir avantajı tabii ki. Ee, onun dışında hasatla ilgili olarak e, elle hasatını yaptık. Fakat e, önümüzdeki yıl e, sözleşmemiz devam ediyor. Yine bu aynı alanda üretime devam edeceğiz. Ee, önümüzdeki yıl için bir hasat makinesi, daha doğrusu biçme makinesi e, temin edeceğiz. Piyasada kullanabileceğimiz, bu anlamda bize yardımcı olacak mekanizasyona dönük e, bazı aletlerin olduğunu e, tespit ettik ve onlarla önümüzdeki yıl e, hasatı e, işçiyle değil mekanizasyonla sağlayacağız. Melisa bitkisi çok yıllık bir bitki. Yaklaşık beş e, ila yedi yıl arasında ticari olarak verim sağlayabileceğimiz bir bitki. Bu bitkinin avantajı, yani dolayısıyla her yıl yeni bir dikim masrafı söz konusu değil. E, bitkiyi bir yıl dikiyorsunuz ve yedi yıl boyunca hasat ediyorsunuz ve sezonda e, en az iki hasat alabiliyoruz. E, tek yapmamız gereken su ve e, azotlu gübreleme. Bu gördüğümüz bitkiler de yine ölmez çiçek, Helichrysum stoechas dediğimiz e, kozmetikte kullanılan bir tür var. Bu o değil. Bu e, ilaç sanayinde böbrek e, taşı için ilaç üretiminde kullanılan bir bitki. Yine aynı firmayla sözleşmeli olarak bu sefer deneme parseli yapıyoruz. Bu ilk dikimimiz ve küçük bir alanda deniyoruz. E, sonuçların nasıl olacağını görmek için tıpkı daha önce Melisa'da yıl, e, önceki yıllarda yaptığımız deneme gibi bir deneme parseli oluşturduk burada da. E, bitkilerin çiçekleri kullanılıyor. Bu çiçeklerden yine dediğim gibi ilaç ham maddesi üretiliyor. Bu bitki de çok yıllık. Bu yıl ilk yılı. E, ilk yıl zaten e, bu bitkilerde biz çok fazla verim beklemiyoruz. İlk yıl aslında adaptasyon, alışma yılı. Bitkinin e, kendini geliştirme, e, sürgün oluşturma ve habit, habitusunu geliştirme yılı diyebiliriz. Daha sonraki yıllarda verim daha da artacaktır. Bu yıl Melisalarda aldığımız verim de e, tek hasattı. Normalde Melisa bitkimizi iki hasat yapabiliyoruz. Bu bitkimizde de ölmez çiçekte de sürekli bir çiçek toplama söz konusu. Çünkü dediğim gibi e, ilaç ham maddesi olarak biz bitkinin çiçeklerini kullanıyoruz. Şu an arazi e, de gördüğünüz bitkilerde çiçek yok. Çünkü artık çiçeklenme sezonu bitmiş durumda. Fakat önümüzdeki yıl için e, beklentimiz bu bitkide de e, yüksek ve ilaç ham maddesi olarak etken madde oranının da ne durumda olduğunu aslında önümüzdeki yıl çok daha iyi an, e, anlamış olacağız. Belki de e, Melisa dışında ikinci bir bitki olarak ölmez çiçeği de Ödemiş çiftçisine e, tavsiye edebiliriz. E, ön deneme ve üretim parsellerinde görüyoruz ki e, Ödemiş tarımında sadece karpuz, patates veya işte silajlık mısır değil, onun dışında alternatif yeni ürünler de gayet e, verimli bir şekilde yetiştirilebiliyor. E, biz de bu çalışmalarımızla aslında Ödemiş çiftçisine belki e, yeni bir alternatif seçenek sunabiliriz. E, sadece işte patates, karpuz ve silajlık mısırda e, takılı kalmamayı ve alternatif bitkilere de e, üretimlere de açık olmayı e, çiftçilerimize öneriyorum.